Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle harika bir tavuk çorbası yapacağız. Malzemelerim: 3 yemek kaşığı yoğurt, yarım su bardağı tel şehriye, 1 yemek kaşığı unum var, 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ kullanacağım. 1 su bardağı soğuk suyum var unumu açmak için. 300 gram tavuk etim var. Benim buttu etim. Butu haşlamıştım. 4 su bardağı haşladığım tavuğun suyu var. Tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 yumurta, 1 tatlı kaşığı kişniş tozu kullanacağım. Dolu dolu 1 yemek kaşığı da tereyağı kullanacağım. Tenceremin altını açıyorum. Bir dolu yemek kaşığı tereyağımı koyuyorum. 4-5 yemek kaşığı sıvı yağımı da koyuyorum. Bu çorbam herkesin çok beğenerek içtiği bir çorba. Tereyağım eriyince içerisine yarım su bardağı şehriyemi attım ve kavuruyorum. Baharatlarımı da hazırlayayım. Çünkü biraz kavurduktan sonra baharatlarımı ilave edeceğim. Evet, harika köpürdü. Tereyağım da dövme tereyağı, çok güzel. Peynircimden alıyorum bu tereyağını da. Çok memnunum. Bakın. Tereyağınızı bu şekilde kavurma işlemi yapacağınız zaman sade tereyağı kullanmayın. Birazcık da sıvı yağ ilave ederseniz işte bu şekilde köpürür. Ve bu şekilde lezzetli de oluyor. Evet, şimdi şehriyelerim bu pembelikte iken kırmızı pul biberimi, bir tatlı kaşığı karabiberimi atıyorum ve kavuruyorum. Kişniş kullanıyor musunuz bilmiyorum ama çok lezzet veriyor. Şöyle bir dolu tatlı kaşığı kişniş atıyorum ve kavuruyorum. Rengini görüyorsunuz. Kokusu da harika. Ocağımın altını iyice kısıyorum ve bir yemek kaşığı unumu atıyorum. Unumu da attım, kavuruyorum. Unun çiğ kokusu çıkana kadar kavuralım. Tabii şehriyemizi bu arada yakmayalım. Şehriye baharatların rengini de aldı. Harika görünüyor. Bakın. Şimdi ocağımın altı kısık bir şekilde yavaş yavaş soğuk suyumu döküyorum.
Ve karıştırmaya devam ediyorum. Bakın hiç topaklanma olmadı. Gördüğünüz gibi topaklanmadı. Işığımı da yakayım. Evet. Bu şekilde olduktan sonra altını tekrar açabilirim. 4 su bardağı tavuk suyumu da ilave ediyorum. Şehriyelerim yumuşayana kadar pişecek. Şimdi çorbamın terbiyesi için bir yumurtamı 3 yemek kaşığı yoğurdumun içerisine döküyorum. Ve çırpma teli yardımıyla iyice çırpıyorum. Çorbamın içerisine kişniş tozu kullandım. Kişniş tozu kalp hastalıklarını önlüyor. Güçlü antioksidan özelliği sayesinde gripten kansere kadar uzanan birçok hastalığa karşı vücudumuzda koruyor. Çorbalarınızda kullanmanızı öneriyorum. İçinde linoleik asit gibi asitler sayesinde de kötü kolesterolle mücadele ediyor ve vücuda destek veriyor. Çorbamın suyundan az bir miktar alıp terbiyemi açmak için kullanacağım. Yavaş yavaş dökeceğim ki kesilmesin terbiyem. Biraz daha dökeyim. Şehriyelerim yumuşadı. Çok fazla ezik olmasınlar. Yavaş yavaş hazırladığım terbiyemi döküyorum içerisine ve çırpma teliyle karıştırıyorum dökerken. Evet, hiç topak olmadı, görüyorsunuz. Tavuk parçacıklarım var içerisinde. Tavuk suyunun içinde kalanlar. Haşladığım ve küçük parçalara ayırdığım tavuklarımı da içerisine attım. But kullandım, daha önce de söylemiştim. Hepsini şöyle bir karıştıralım. Gözünüze biraz koyu gelirse sıcak su ilave edebilirsiniz. Bir bardak kadar, ama çok fazla ilave etmenizi tavsiye etmem. Çorbanızın lezzeti bozulur. Ben çorbam bu aşamada kaynarken yarım limon suyu sıkıyorum. Limonum da ne kadar suluymuş. Suyunu sık sık bitmedi. Sıktığım limon suyunun içerisine bir çay kaşığı üzüm sirkesi döktüm. Ve 2 diş minik sarımsak rendeleyeceğim. Sarımsağımı da içine rendeleyeyim. Evet, şimdi kaynayan çorbamın içerisine limon suyu, sirke ve rendelenmiş sarımsağımı döküyorum.
Çorbalarda farklı lezzetlerden hoşlananlar için, işkembe çorbasını özellikle sevenler için harika bir çorba. Çok lezzetli bir çorba olduğuna garanti veririm. Mutlaka da denemenizi tavsiye ederim. Çok beğeneceğinizden eminim. Şöyle karıştıralım. 10 dakika kaynadıktan sonra çorbamız hazır. Evet, çorbam pişti. Servis tabağına koydum. Sizlere bu gençken kendi ördüğüm el emeğimle servis yapıyorum. Şimdi tadına bakalım. Kıvamı, kokusu gerçekten harika. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.